Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün de e, stüdyomuzu yapıyoruz. Stüdyomuzu bütün aşamalarını göstermem gerekiyor ama biraz daha videoları kısaltmam lazım. O yüzden girişi sonradan çektim. Giriş, gelişme, sonuçla beraber başlayalım arkadaşlar.
Hatırlıyorsunuz burayı. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tur atalım. Evet, bizim çocuklar burada. Evet, şöyle bir ışık aldım. Tripodlarımız burada. Şöyle dekor yaptık. Ses kısmak amaçlı süngerlerimiz var. Şöyle bir önümüzde malzememiz var. Mantar konu. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an canlarım burada. Biliyorsunuz ki bu videoları onlar için başladım. Onlar için sürdürüyorum. Bunların ismi Chinchilla. Kanalımda bakma isterseniz videoları da var zaten. Şimdilik hoppa, bir tanesini alalım bakalım. Gel bakalım kızım. Gel kızım. Gel. Aferin sana. Aferin kızıma. Şaziş. Şöyle yanına oturayım. Bakalım ne yapacak. Hoppa. Huylandırıyorsun ama. Gel kızım gel. Gel güzel kızım. Gel. Korkma kız, gel. <laughs> Bıyıkları var ya, ne biçim huylandırıyor biliyor musun? Abo. Evet arkadaşlar, kafeslerimin zaten videosunu çekmiştim. Kafeslerimiz burada. Hoppa. Şöyle oyun alanı. Buraya da bir kendime spor alanı yaptım. Burada biliyorsunuz soru cevaplarımız için bir alanımız var. Bu tarafta çocukların oyun alanı. Burada kafeslerimiz var. Eşek sıpası burada saklanıyor. Bir tane de burada.
Kafes tripod burada. Eski motorumun kaskları, malzemeler. Yeni değişiklik olarak şu raflarım var. Arka plan olarak güzel olacağını düşündüm ve aldım. Tanıttığım tripod, hatırlıyorsunuz, elimde kalmıştı. Şuraya bir mantar pano ayarladım kendime. Ses yalıtımı yaptık birkaç yere. Şöyle göstereyim. Şurada spor alanım var. Burası da bilgisayarla alakalı çekimler için. Evet, cezalar inceden değişecek tabi arkadaşlar. Cezalı soru cevaplarımız çok değişecek. Hazırlıklarım tamamlanıyor. Evet arkadaşlar, şöyle ışıklar aldım. İki tane. Bir tane de büyük ışıklardan düşünüyorum ama şu sıraları alabileceğimi sanmıyorum. Kusura bakmayın. Çok şükür stüdyomu da bitirmiş bulunuyorum. Bu şekilde tabii ki ilaveler olur, şeyler olur. Zaten videolarda görürsünüz arkadaşlar. Şöyle bir de ışıksız haliyle bakalım. Görüntümüz bu şekilde olacak. Hemen ayarlayalım. Hoppa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok şükür bir zorluğun da üstesinden geldiğimi düşünüyorum. Çok şükür. Çatıyla alakalı biraz sıkıntımız olacak gibi ama bakalım. Hayırlısı. Ee, stüdyomda birkaç eksik kaldı. Maddi durumlardan ötürü onları yapamayacağım tabii ki. Neyse arkadaşlar, bitirelim artık. Beğendiyseniz lütfen bunu bana göstermek için beğen butonuna basmayı unutmayın. Gerçekten çok büyük emek var arkadaşlar burada. Hem maddi hem manevi olarak. Tabii arkadaşlarınıza da yayarsanız sevinirim. Yeni stüdyomuz burası. Işıklarım. Büyük spot ışıklardan da alacaktım ama maalesef şu an el vermiyor. El vermiyor Türkiye şartları maalesef. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.